Merhaba sevgili öğrenciler, 4. sınıf matematik dersi açı çeşitleriyle ilgili konu anlatımını, alıştırmaları ve soruları birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Çocuklar, açı çeşitlerine baktığımız zaman 4. sınıfta karşınıza çıkacak dik açı var, dar açı var, geniş açı var, doğru açı var. Bir de tam açı var. Bulunduğun yerden tam bir tur attığın zaman 360 dereceyle bulunduğun yere geliyorsun ya, tekrardan orada 360 derecelik o dönüşe tam açı diyoruz. O kenarda kalsın, bu sene karşınıza çıkmıyor. Şimdi bence burada bizim dik açı üzerinden gitmemiz gerekiyor sevgili öğrenciler. Öncelikle bir dik açıyı bulalım. Dik açı nedir? Bakın, tam yatay ve tam dikey doğru. Değil mi? Ben şimdi sana oradaki 4 tane açıyı da şekil olarak göstereceğim. Burada bir 90 derecelik açımız var. Doğru mu? Bak, bu dik açıdır. Kapattın mı bunu? Oradaki açının ağızlarına bak, daraldı. Dar açı. Ya da bu dik açıyı açtın mı? Baksana onu. Hani hipopotamın ağzı gibi düşünebilirsin onu. Bayağı bir açıyor değil mi? Açtığı zaman oradaki açının aralığının genişlediğini görüyorum. Ben buna geniş açı diyebilirim. İkisini tam açarsan, hani kulaçlarını gösterir gibi biri tam sola biri tam sağa gösterirsen, buna da ben doğru açı diyorum. En güzeli bu şekilden somutlaştırmak. Burada bir dik açımız var 90 derece. Birazdan bunların tanımına da bakacağız zaten. Bunu kapattın, dar açı oldu. Bunu açtın, geniş açı oldu. Tam açarsan kulaç gibi sol tarafta elin, sağ tarafta elin, dümdüz bir çizgi olacak ama dost doğru bir çizgi olacak. Buna da ben doğru açı diyebilirim. Çocuklar, tanımsal olarak da bakalım. Dik açı nedir, dar açı nedir, bunların ölçüleri kaç derece eşittir, geniş açı nedir, doğru açı nedir? Öncelikle dik açıya bakalım. Yukarıda verilen açının ölçüsünü bakın, açı ölçerle ölçmüşler ve 90 derece olduğunu görmüşler sevgili öğrencilerim. Biz buna dik açı diyoruz. O zaman ölçüsü 90 derece eşit olan açılara dik açı diyebilirim. Bakın, tam bir dikey doğru. Buna bir de tam bir yatay doğru yaptığımda ortaya bir dik açı çıkıyor. Atın L'si gibi düşünebilirsin. Satrançta at gidiyor ya böyle. Hamle yaptığı zaman hep L çizer. Onların bütün hamlesi aslında bir dik açıdır sevgili öğrenciler. Tabii bu değişik olarak da karşımıza çıkabilir. Hani ters olduğu zaman şu şekilde dik açı olmuyor mu? Bu da dik açı oluyor sevgili öğrencim. Ya da sen bir yatay çizgi yaptın. Mesela dikey çizgiler yukarıya doğru. Ben bunu aşağıya doğru da indirsem şu şekilde. Bunun da yine 90 derecelik bir dik açı olduğunu unutmayalım. Yine bir yatay çizgi yaptım. Bu yatay çizgiden aşağıya doğru yaptığımız zaman oradaki dik doğru da arasında 90 derecelik bir açı oluşturuyor. Çocuklar, buradaki sembolü de önemli. İçerisine hani normalde şöyle çizersin ama dik açının sembolünü bu şekilde kare ve içerisine bir noktayla gösterebilirsin. Bu sembolün olduğu yerde 90 derece olduğunu lütfen unutmayalım. Burada da yine bir dik açımız var. Burada da yine aynı şekilde bir dik açımız var. Burada da yine bir dik açımız var. Dik açının ölçüsü 90 derece eşit olduğunu unutmayacağız. Unutmamalıyız. Bunu ben bir sembolle de göstermek istiyorum. Buraya bir nokta attım. Burası A olsun. Burası B köşesi olsun. Bunu C köşesi olsun. Mesela bazen sorularda şu gelir. AB orada doğru parçası mı olur, ışın mı olur fark etmez. Ya da BC doğru parçası mı olur, ışın mı olur hiç fark etmez. Bunun arasına şöyle düz bir çizgi ve şöyle tam yatay bir çizgi geldiğinde şunu anla ki AB ve BC birbirlerine diktir. 90 derecelik bir açıyla dik olarak kesişmiştir diyebilirsin. Çocuklar her zaman sana orada 90 derece yazmaz. İlerleyen sınıflarda oradaki sembolü verecek sana, sen onun orada 90 derece ya da dik olduğunu kendin anlaman gerekiyor. Peki dik açıdan yola çıkarak şimdi dar açının da tanımına hemen bakalım. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir ve uyum içerisindedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Çocuklar matematikten de, Türkçeden de, fenden de birebir derslerimiz, grup derslerimiz olacak. İlkokul grubu 1, 2, 3, 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz var. 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Veleriz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. Dar açımıza baktığımız zaman yukarıda verilen açının ölçüsü 60 derecedir. Bütün dar açılar 60 derece değildir ha. 90 dereceden küçük olması gerekir. O zaman en büyük dar açı için 89 derece diyebilir miyim? Tabi doğal sayılarla gösterilebilecek en büyük dar açıdır. Niye bunu söylüyorum? 89,5 derece de mesela bir dar açıdır. 90 dereceden küçüktür mesela. Doğal sayılarla yine gösterilecek en küçük dar açımız ise 1 derecedir sevgili öğrencim. Bunu bence şekil olarak bakalım. Yatay bir çizgiyi çektim. Sonra dikey bir çizgi. Ne var burada? 90 derece. Kapattığın zaman birazcık bile kapatsan, azıcık bile kapatsan burada karşına bir dar açı çıkar. Ölçüsü 90 dereceden küçük olan açılara dar açı diyoruz sevgili öğrencilerim. Bir diğeri de geniş açıydı. Bakın sevgili öğrenciler, şurada tam bir yatay çizgi. Ben bunu aldım. Ve 90 derecelik bir açı oluşturmak için bir dikey çizgi. Evet, şu anda 90 derece. Kapattığında daralıyor değil mi? Bunu açtığın zaman ortaya bir geniş açı çıkar. Mesela burada verilen açımıza baktığımız zaman 120 derece. Bu geniş bir açıdır. Neden? Çünkü 90 dereceden büyüktür. Ölçüsü 90 ile 180 derece arasında olan açılara geniş açı diyebilirim. O zaman en küçük geniş açıya 91 derece, en büyük geniş açıya 179 derece diyebiliriz. Çünkü bu sorularda çıkıyor. Dikkat edelim buna.
Ve öğreneceğimiz son açımız doğru açı. Bakın bulunduğun yerden dost doğru git diyor. Hani adam gidiyor ya, yer tarif edecek. Diyor ki ya buradan dost doğru git, karşına işte hastaneyi, eczaneyi, artık neyi soruyorsa onu bulabilirsin. Hani sana biri dost doğru dediğinde sağa sapar mısın, sola sapar mısın? Ha, dümdüz gidersin değil mi? Oradaki düz çizgide sana doğru açıyı göstersin sevgili öğrencim. Doğru açının ölçüsü 180 derecedir diyor bize. Kanıtlayalım mı bunu? Mesela dost doğru bir açı çizdik burada. Şöyle uçlarına da okları ekleyelim. 180 derece diyor. Peki ben buradan şöyle bir dikme indirirsem acaba bunun sağ tarafında bir açı oluşmuyor mu? Burası ne? 90 derecelik bir açı. Sol tarafında da 90 derecelik bir açı oluşuyor. Bunun tamamı ne olur? 90 artı 90'dan 180 derecedir. Bana da zaten onu söylüyor. Ölçüsü 180 derece olan açılara doğru açı denir. Bir şeklimiz var. Bunlarla ilgili sorular bakalım hemen. Yandaki şekilde kaç tane açı vardır diyor bize. Şurası bir açıdır sevgili öğrencilerim. Burası bir açıdır. Burası bir açıdır. Burada yine bir dik açımız var. Burada yine bir dik açımız var. Dik açıyı oval şeklinde değil de tam kare ve içerisine bir nokta koyarak yapalım. Bak burada bir dik açımız var. Burada bir dik açımız var. Burada dik açımız var. Burası da dik açımızdır. Burası da yine dik açımızdır. Burada da yine bir dik açımız var. Diyor ki yandaki şekilde kaç tane açı vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane gördüm ben. Doğru mu saydım acaba? Sen de say lütfen. Kaç tane dar açı vardır diyor. Numara vermek istiyorum sevgili öğrenciler. Yani hocam ben dar açı olduğunu işte nasıl bulacağım ya da açı ölçer kullanmam gerekmiyor mu? Yani bunu göz hesabı, mesela buradaki açının dar açı olduğu bence açık ve net. Bir tane burada dar açı vardır. Değil mi? Kaç tane dik açı var? Kutulara bakalım. Bak birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı, yedincisi ve sekizincisi. Burada 8 tane dik açı vardır. Kaç tane geniş açı vardır diyor. Maviyle gösterdiğim yer. Hocam ben bunun geniş açı olduğunu nereden bileceğim? Ya kolay. Yatay çizgi burada. Değil mi? Mavi. Dik açı. Şu dik açı. Oradaki sağ taraftaki kolun açıldığını görüyorum. O zaman ben onu ne diyeceğim? Hani dar açı diyecek halim yok herhalde, değil mi? Yine maviyle gösterdim. Buradaki açı da bir geniş açıdır. Burada iki tane geniş açı vardır. İki öğrencinin arasında geçen bir diyalog. Cem saat 3'ü 5 geçe akrep ile yelkovan arasındaki açı kaç derecedir diyor.
Bunu ölçmeden söyleyemem ama bir tahminde bulunabilirim diyor sevgili öğrencilerim. 3'ü 5 geçe. Şimdi bakın şöyle yapalım sevgili öğrenciler. Ben bir saat üzerinde bir şey göstermek istiyorum size. Bunu biraz daha küçültelim. Şimdi tam tepedeki yerin 12 olduğunu biliyoruz değil mi? Tam sağdaki yer 3 olduğunu, buradaki yer 6 olduğunu, buradaki yerin 9 olduğunu biliyorum. İşte buraya iki tane çizgi attım. Eşit aralıklarla o çizgiler atılması gerekiyor. 1 dedik, 2 dedik. Buradaki iki çizgi birisi 4 olur, birisi 5 olur. Buradaki iki çizgi birisi 7 olur, birisi 8 olur. Buradaki iki tane çizgi biri 9'dan burası 10 oldu, burası da 11 oldu. Ve buna ben bir merkez noktası yapmaya çalışayım. Şimdi 90 derecelik açımıza bir bakalım. Bir 90 derecelik açı oluşturmak istiyorum ben sevgili öğrencim. Birisi 12'nin üzerinde, birisi 3'ün üzerinde. 90 derecelik bir açımız var. Peki 90 derecelik bir açıdan karşıdaki her bir sayıya bakın. Buraya 1'e doğru çektim. Buradan da çektim. Ve bunların eşit aralıklara bölündüğünü de söyledim. 90 derecelik açıyı 3 eşit açı aslında bir araya gelerek oluşturmuş. O zaman 90 bölü 3'ten her birinin 30 derece olması gerekmiyor mu sevgili öğrenciler? Evet, ben burada şu anda iki sayı arasındaki her bir açıyı buldum çocuklar. 30 derece. 30 derece. Peki 3'ü 5 geçeye bakalım. 3'ü 5 geçeye baktığın zaman sen yani yelkovanla akrep arasında bir burada var, bir de burada var. Yani iki tane sayı aralığı var sevgili öğrenciler. Her bir sayı aralığı 30 derece ise bu değişmez. Bütün sayılarda öyledir. O zaman biz buna buradaki açıya 60 derece diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ama yaklaşık olarak 60 derece dersin biliyor musun? Çünkü bu 5 dakika geçince biliyorsun ki akrep aşağı doğru çok az da olsa ilerlemesi gerekiyor. İlerlemesi gerektiğinden dolayı çocuklar işte 60, 61 gibi, 62 gibi ama sen buna yine de 60 derece diyerek doğru cevaplayabilirsin ama bu işin mantığı budur. Yani oradaki yelkovan gittikçe akrep de aşağı doğru bir gıdım da olsa, bir milimetre de olsa aşağı doğru ilerlemesi gerekir. O zaman o da ilerlediği için açının aralığını açacak ve 60'tan daha büyük bir sayı elde edecektir. Sorularımıza devam edelim. Ölçüsü 46 derece olan bir açının ölçüsü en az kaç derece artırırsak bir geniş açı elde ederiz? 46'nın üzerine bir açı ekleyeceğim. Bilmiyorum. Arttırmam isteniyor benden. Ve bir geniş açı. Yalnız en az olmasını istiyorum. Şimdi ben buraya 170 yazarsam buradaki açı büyük olur. Yani benim oraya yazabileceğim sayının en küçük değerde olması gerekiyor en azı bulabilmek için. Doğru mu?
Peki en az nedir? En küçük geniş açı 90'dan büyük olması gerekmiyor mu? O da 91 derece olur tabii ki. 46'nın üzerine sen bir açı eklediğin zaman 91 derecelik bir geniş açı elde edebilirsin. Sen buraya 92, 93, 94 yazabilirsin. Ama en az olmuyor bu sefer. Evet, geniş açı elde edersin ama en az olmuyor. Peki buraya baktığım zaman 46 ile bir sayı toplayacağız ve 91'i elde edeceğiz. 91'den 46'yı hemen çıkartıyorum. 11'den 6 çıktı 5, 8'den 4 çıktı 4, 45 derece. Ben buraya 45 derecelik bir açı eklersem 91 derece olur ve 91 dereceyle ben de bir geniş açı elde etmiş olurum. Ve bir diğer soru, toplamları doğru açı. Bir doğru açının 180 derece olduğunu bilmiyorsan bu soruyu zaten yapamazsın sevgili öğrencim. Yani bilmek gerekiyor. Bilmek gerekiyor. Toplamları doğru açıya yani 180 derece eşit olan iki açıdan birinin ölçüsü 83 derecedir. Diğerinin ölçüsü kaç derecedir? Biri 83 derece, diğerini istiyor benden. Toplamada verilmeyen sayı bulma, ikisinin de toplamının 180 olması gerekiyor. 180 dereceden ben 83 derecelik diğer açıyı çıkartarak sonuca ulaşabilirim. 10'dan 3 çıktı 7. 17'den 8 çıkarsa 9. Demek ki ben 83'e 97 derecelik bir açı eklersem iki açının toplamı bir doğru açıya yani 180 dereceye eşit olur. Peki buradaki sorumuza devam edelim. Ölçüsü 128 derece olan bir açı dik açı ölçüsünden kaç derece büyüktür? Dik açının 90 derece olduğunu biliyorsunuz sevgili öğrencim. Diyor ki 180 derecelik açı 90'dan kaç derece büyüktür diyor. İki sayı arasındaki, iki açı arasındaki farkı almam gerekiyor. Tabii ki 38 derece olur. Sözel sorularımız var, onları yanıtlamaya çalışalım. Ölçüsü 46 derece olan açının üzerine kaç derece eklenirse dik açının ölçüsüne eşit olur? Dik açının ölçüsü 90 derece ise 90'dan 46 çıkartır ve 44 derece eklenmesi gerektiğini bulabilirim. Dik açının ölçüsünün yarısı kaç derecedir? Dik açı 90 derece. Yarısını bulmak için 2'ye bölmem gerekiyor. 90 bölü 2'den 45 dereceye ulaşabilirim. İki dar açının ölçüleri toplamı en fazla olur. Eğer ben bu dar açıları mümkün olduğunca en büyük sayı olarak tutarsam toplamını da en fazla bulurum. En büyük dar açımız 89 değil mi? Diğeri de 89 olarak verirsem. Bu iki açı hocam biri 89 biri 88 veriyor mesela. Hayır, bunlar farklı açılar değildir. 18'in 8 elde var 1, 16 1 de elde 17, en fazla 178 derece olur. İki geniş açının ölçüleri toplamı bu sefer en az kaç derece olur? En az olmasını istiyorsan küçük değerler vereceksin. En küçük geniş açımız 91 derece. Diğerine de 91 derece var ve bunların toplamı 182 derece olur tabii ki.
Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. İki açının ölçüleri toplamı 120 derecedir. Bu açılardan biri en küçük geniş açıdır. Bu verilenlere göre diğer açının ölçüsü kaç derecedir? Çocuklar en küçük geniş açı. Geniş açılar 90 dereceden büyük olması gerekiyor. En küçüğü 91 derece olur. Yani bir büyüğü onun en küçüğü olur. İki açının toplamı 120 derece. Bu açılardan birisi 91 derece ise diğerini bulmak için çıkartırım tabii ki. 10'dan 1 çıkarsa 9 kalır. 11'den 9 çıkarsa 2 kalır. 29 derece cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz yukarıda verilenlere göre NLM soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir? Şimdi burada 120 derecelik bir açımız var çocuklar. Adam bakıyor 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 işlem yapacak ama işlem yapacak diğer sayıyı bulmuyor ve bu soru, bu kolay soru ona zor geliyor. Sevgili öğrencim, orada kimse sana onun doğru açı olduğunu söylemez. Sen kendin bileceksin. Dost doğru gitmiş baksana. Yani o doğru açı şöyle 180 derece. O doğru açının içinde iki tane açı var. Sol taraftaki 120. Yani 1 ve 2 numaralı açıların toplamının bir doğru açıya eşit olduğunu görmek gerekiyor burada. Tamamı 180 ise sol taraftaki 120 derecelik açıyı çıkartarak 2 numaralı açı, yani bizden istenen NLM açısını 60 derece şeklinde bulabiliriz. Benzer bir soruyu yine yapalım. Çünkü yorumlarda da görüyorum. Online derste de yine aynı şekilde bunlar biraz zorlanıyor öğrenciler. Hani sayı bulmadığı için zorlanıyor. Evladım oradaki lütfen doğru açıyı fark et. Sarı olan yer. Bunun üzerinde iki tane açımız var. 1 numara ve 2 numaralı olan yer. Tamamı bu iki açıyı birleştirince bir doğru açı ortaya çıkıyor. Bunu fark edeceksin. Kimse sana 180'den 76 çıkar demez sevgili öğrencim. 180'den 76 çıkartacağınız kendin bileceksin. 10'dan 6 çıktı 4 kaldı. 17'den 7 çıkarsa 10 kalır. 104 derece. Benzer ama farklı bir soru bu soruyla yine karşımıza çıkıyor. Yukarıda verilen ABC dik açısında ABD 44 derecedir. Buna göre DBC açısı kaç derecedir? Acaba bunu vermeseydi, yani bu dik açı falan demeseydi, orada senden çünkü bazen açıklama yapmadan matematik diliyle, sembolüyle yazacak. Sen onu bilmekle de sorumlusun. Yani şu şekli verdi sana. İşte DBC dedi. Madem diyor ben sana açıları okumayı gösterdim, o zaman şöyle DBC eşittir ve soru işaretini koydu. Tabi burada en azından şunu da vermesi gerekiyor matematik diliyle. Orada da bir işte dikliğin sembolünü verdi. Değil mi? 90 derece tamamı. 1 numaralı ve 2 numaralı açı. Bak daha deminki soruda ikisinin toplamı 180 dereceydi. Bunda farklı. 1 ve 2 numara. 90'dan ben 44 derecelik açıyı çıkartıyorum. 0'dan 4 çıkmaz. 10'lu kaldım. Burası 8, burası 10 oldu. 10'dan 4 çıkarsa 6 kalır. 8'den 4 çıkarsa 4 kalır. Oradaki açıyı ben 46 derece şeklinde bulabilirim.
Peki bir diğerine hemen bakalım. Yukarıdaki AOE doğru açısına göre verilen açıların değerleri A harfiyle orantılı olarak verilmiştir. Bu verilenlere göre A'nın değeri kaç derecedir? A'yı orada bir kat değeri gibi düşünebilirsin. Bu nedir biliyor musun? Katlı soruların aynısıdır aslında. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Oradaki doğru açıyı düz çizgiden fark edebildin mi? Bu doğru açının üzerinde 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 tane açı var. Dördü de toplamı şöyle bir doğru açıya, yani 180 dereceye eşit oluyor. Orada bir numarada A var. 2 numaralı açıda 3 tane A var. 3 numaralı açıda A var. 4 numaralı açıda A var. Bunun toplamı kaç eder? 3A. A burada 4A, 5A, 6A. Bunun toplamında 6 tane A var. Ve bu bir doğru açıya eşittir. 180 derece. Amacımız A'yı bulmak zaten. O zaman 180. Hani 6 tane kalem 180 lira ise bir tane kalemi bulmak için 180'i 6'ya bölerim. Bunun gibi 18'de 6 3 kere var. 3 kere 6 18 çıkarttım. 0 kalan 0'ı da ekledim. 30 dereceyi buldum. Benden A'nın değerini istiyor zaten. A'nın değeri 30 derece. Mesela şunu da isteyebilir işte. BOC açısı. 3A var burada. 3 tane A. O da 90 derece eder. Ve ne istiyorsa ona göre şey yapabilirdik. Çocuklar dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.